Merhaba arkadaşlar. Bak vurma diyorum. İşte bu eşektir. Abone olmayı unutmayın. Biraz sizinle gezeceğiz. Yani bugün delirim delirim, yapma bak. İşte bu da bizim meşhur bir kardeşimiz. Lütfen bunun için abone olur musunuz? Üzülürüm abone olmazsanız. Ama olursanız çok mutlu olurum. Bırak! Bak bu delidir, bu delidir.
Arkadaşlar.
Daha dur bak, kırılacak.
Arkadaşlar, ben onun en güzel kuzeniyim.
Şimdi onlara yapma. Ya bırak hele. Arkadaşlar dur. Dur ya.
Ya ben yapmıyorum.
Hayır, tamam hepsi. Bak dur. Hayır gel buraya gel. Gel. Aa, patı patı. Aa, aa, aa.
Aa, eli, eli.
Aa. Bırak hele. Bırak. Bırak. İşte.
Deli W A.
Arkadaşlar.
Abone.
Deliler deli yapma.
Arkadaşlar, ben de onun en güzel kuzeni Elvan. Evet daha.
Yapma ya.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Ben de sizi seviyorum.
Şu videoyu istemiyor. Ben sizin videolarınızı çok seviyorum.
Oğlum bırak yeter ha.
Yapma yapma biraz deli de. Siz o yüzden bir şey yapmayın.
Hayır. Dur ya. Dur. Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yok ben vuracağım ha. Aa, bak. Yok yapma. Yapma.
Niye?
Halim abi kızıyor. Yapma.
Bak seni koruyacağım buz bile.
İkinci videomuz sayılır. Bir günde iki video falan.
Gidemedim.
Lütfen bizim abone olmayı... Ya bırak. Vuracağım ama sana biraz daha. Arkadaşlar. Ben vuracağım onu. Çık. Tamamdır. Bunu yapayım, bunu yapayım, oynayacağız. Arkadaşlar parti.
Kesin belki.
Kimi?
Hı.
Ali abimi falan vermesin.
Şimdi gel buraya. Gelin ikiniz şınav çekeceksiniz böyle.
Tamam, kim kazanırsa. Dur hadi.
Bakalım sayacağız.
İki.
Bir, iki. Bunun götü sağlam. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Öyküde de T'ye bas. Ya.
Hepsinin de götünü gösteriyor.
Ay, elendi.
Elendi.
YouTube'a atıyorsunuz.
Aha. Bir tane attık ha.
Bana böyle. Nasıl? Öyle öyle yapma. O kazandı. Çıkın ben yapayım. Kazandım. Çıkın ben yapayım. Kazandım. Beni de kazandım. Kuşları. Kuşları. Şöyle kuşlarımız var. Bakın İsmi Maviş, bunun ismi de Yeşil.
Gözüküyor mu? Yalan atıyor ha.
Bunun ismi Maviş'tir, evet. Evet. Bununki de Yeşil. Beni göster beni. Çıkın
Bağırmadan konuşun, bağırmadan. Bağırmayın.
Çıkın ki sana diyeceğim.
Bağırmayın. Bağırmayın. Size bakıyorum ha.
Göstersene.
Tamam dur.
Size annenize diyorum.
Niye?
Diyeceğim.
Yok. Küserim. Kur'an ömür boyu küserim. Gel biraz video çekelim.
O zaman ilk beni göster. Parkta bu göstereceğim. Ta çıktı tabii. Bunlar çıkmadan ben yapmıyorum valla. Söylerim. Evet söylüyorum. Bunlar çıkmadı çünkü.
Hadi tamam çıkın. Tamam güzel yap. Tamam çık.
Annemize söyle. Öte anne bizi, anne de bizi vuran değil mi? Şöyle çıkın çıkın. Oh, oh. Ya öykü şeklisi. Kur'an vallahi yapmam. Bekleyin. Bu olmadı ama çıkın. Şöyle arkadaşlar. Benimkine bakın, benimkine çekilin. Herkese. Bakın siz bana bakın, bana bana. Siz bana bakın. Bak bak. Bak. Evet. Bay bay arkadaşlar. Ben gidiyorum işe. Sizi valla annenize söylüyorum.
Tamam yap. Çık mesela.
Annenize söylüyorum, bağırıyorsunuz. Anne. Bakıyor.
Hadi.
Dur. Hadi biz gidiyoruz.
Tamam.
Bir de.